Awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night.
Hoş geldin Deniz. Nasılsın, iyi misin? Teşekkürler. Sen nasılsın, iyi misin? Beni buraya neden çağırdığını merak ettim açıkçası. Ben de iyiyim, sağ ol. Seni neden buraya çağırdığıma gelirsek, biliyorsun ki benim istihbaratlarla aram çok iyi ve yeni bilgiler öğrendim. Sana onları söyleyeceğim. O yüzden seni buraya çağırdım. Hmm. Nasıl bir bilgiler acaba? Sen ihtiyarın kılıcıydın değil mi? İhtiyar ve diğerleriyle ilgili çok güzel bilgiler geldi elime. Ve o bilgileri sana vereceğim. Çünkü bu bilgileri öğrenmeye hakkın var. Allah Allah. Ben bir şey anlamadım ki ya. Yakında anlayacaksın Deniz. Merak etme. Her şeyi anlayacaksın. Ne bilgisi bu? Sen bana bilgi vereceğim dedin. Ama hala vermedin. Korumamı bekliyorum Deniz. Korumamı. Gelsin. Onda bilgiler. Geldim patron. Nasılsın, iyi misin? Ben iyiyim. Burak. Sen nasılsın, iyi misin? Getirdin mi istediğimi? Bak bu çok önemli. Eğer getirmediysen senin için çok kötü olacak. Getirdim patron. Sıkıntı yok. Al.
Eyvallah aslanım. Sana güvenebileceğimi biliyordum. Neyse. Sen gidebilirsin. Senin işin bitti. Emredersin patron. Bir şey olursa beni telefonla araman yeterli. Hemen koşarak gelirim. Haydi o zaman. Görüşürüz patron. Evet Deniz. İstediğim bilgiler geldi. Şimdi sana soruyorum. Bunu öğrenmek istiyor musun, istemiyor musun? Bu çok önemli. Öğrenmek tabii ki istiyorum Bulut. Sen beni ne zannettin ha? Buraya öğrenmemek için mi geldim ben? Öğrenmek istiyorum. Ver şu bilgileri hadi. Zamanımı harcıyorsun. Evet. Geldik Zurna'nın zart dediği yere Deniz. Hani şu ihtiyar var ya, onun karısı varmış. Yani ihtiyar senin baban. Ve ihtiyarın karısı da senin annenmiş. Zamanında, yani geçen yıllarda annen ölmüş. İhtiyar onu aldattığı için onu öldürmüş. İhtiyarın koruması Jackie onu öldürmüş. Bana gelen bilgiler bunlar. Sen ne yaparsın bilemem. Nasıl yani? İhtiyar benim babam mı? İhtiyarın karısı benim annem mi? Nasıl oluyor bunlar? Nasıl? Onu da git ihtiyara sor Deniz. Tamam mı? Öncelikle merhaba baba.
Demek öğrendin ha. Demek öğrendin. Aynen öğrendim. Hatta kimin öğrendim biliyor musun? Bulut'tan. Bulut beni çağırdı ve bilgileri verdi. Senin benim babam olduğunu, annemi öldürttüğünüzü ve her şeyi öğrendim artık. Her şeyi. Oğlum bak. Annem beni aldattığı için onu öldürmek zorunda kaldım. Yoksa geçip gidiyorduk güzel güzel. Ama annen bana ihanet etti. İhanetin bedeli ölümdür. Bunu sen de biliyorsun. Senin de karın sana ihanet etse sen ne yapardın? Söyle bakalım. Hemen söyleyeyim. İlk önce onu affederim. Ama birinci, ha, ikinci yaparsa onu uyarırım. Üçüncü yaparsa artık e ben de senin gibi yaparım. Öldürürüm yani. Sen birincide öldürmüşsün galiba annemi. Öyle mi? Birincisi oğlum. Ben öldürmedim. Öldürttüm. Ben annene öldürmek için dokunamam. İkincisi, ben de senin gibi yaparım. O da artık tozunu açtığı için, yani sürekli beni aldattığı için öldürmek zorunda kaldım. Baba, sana sarılmak isterdim ama önce annemin katilini öldüreceğim. Sonra sana geleceğim. Madem ki her şeyi öğrendin, benim her şeyimi öğrendin, sana izin veriyorum. Git öldür. Seni bekleyeceğim. Sana izin veriyorum. Annenin katilini, Azrail'ini öldür. Gel.
Baba, anlamıyorsun değil mi? Bulut bana bunu söyledi ve ben artık annemin Azrail'ini öldüreceğim. Sonra seninle uzun uzun konuşuruz. Ama annemin Azrail'i bana lazım. Onun kellesini kopartıp önüne atacağım. Yani baba, diyeceğim o ki sen izin versen de vermesen de ben o kişiyi öldüreceğim. Bu kadar. Tamam oğlum. Sen annenin intikamını al. Sonra gel. Hadi görüşürüz. Ben buradan ayrılıyorum. Ben, beni nerede bulacağını artık biliyorsun. O kişi yaşamayacak, ölecek. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Sevgiyle kalın.